Sevgili arkadaşlar, şu anda Geblo ile Ayşo canlı yayın kesitindesiniz. Güzel bir saklambaç haritamız var. Müdür ve müdür yardımcısı olarak okula saklanan öğrencileri arayıp tarayıp indireceğiz, bulacağız, vuracağız. Olayımız bundan ibaret. En fazla kill alan da kazanıyor gülüm. Kancamız yok. Bizim için zorlu bir saklambaç olacak. Havayı da gece yapabiliriz. Daha da zorlanması için. Ne düşünüyorsun?
Aşkım RPG var gördüğün gibi. Herkesi indireceğim. Bu saklambaçta senden daha çok kişi bulacağım. Çok iddialıyım bak bu sefer.
O zaman chatte herkesin önünde sana söz veriyorum. Eğer ki benden daha fazla kişi bul, ne istersen yapacağım. Bu yayında da yaptırabilirsin.
Bak.
Yayın dışı da yaptırabilirsin.
Yemin et.
Vallahi.
Aşkım o zaman ben de sana bir iddiayla daha geliyorum. Benden bir dakika sonra başla.
Ne alaka? O ne ya? Öyle bir şey yok.
Öyle öyle. Öyle olsun chat, öyle olsun.
Yok yok.
Bir dakika chat karar versin.
Beyler şu anda... Hayır ya, chat ne kadar? Chat seni destekliyor. Bir dakikanız var arkadaşlar. Bir dakika saklanın, 58 dakika, 57 dakika. 59 saniye kala olayımız başlar. Oo, bunları ben hep görüyorum ki. Oğlum çok saklanılacak yer var lan. Neyse onlar da biraz haritayı dolaşsın.
Arkadaşlar. Bakın 5-6 kişi aynı yere girin. Bir RPG'me 5-6 kişi ölürse Geblo Reis'e yaptıracaklarımı siz bile tahmin edemezsiniz.
Kardeşim benim, git saklan. 30 saniyem var canım benim.
Ablacığım git aynı yere saklanın. Ben bir RPG'ye hepinizi indireyim.
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Ay oğlum gitsene.
Oğlum git RPG yiyeceğine. Niye saklanmıyorsunuz arkadaşlar siz? Atayım mı RPG? Oğlum git RPG.
Gülüm gel buradan başlayacağız.
Bari biraz önden başlayayım. Bak birbirinizi vurmayın.
1 2 3. Olay başlar.
Başlar ki ne başlar.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şu anda kafamda direkt ben kurduğum nerede olduklarını biliyorum.
Abicim burada çok kişi vardı. Güzel güzel güzel.
Şöyle iki kişi aldım.
Aşkım.
RPG'yi hemen kullanmasamaydık ya keşke.
İstediğimi kullanırım, sana ne aşkım?
Kapıyı açın bakayım. Şöyle bir. Hızlı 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 hızlı. Şuradan önce hepsini bulmam lazım.
Hayır benim bulmam lazım. Çok strese girdim.
Oo beyler ne oluyor burada? Kavga mı ediyorsunuz lan?
Lan kimse yok.
Aha benim çocuğu vurdun reis.
<laughs> Ulan nereye saklanmış o da?
Çok güzel, çok güzel.
Aşkım sen öndesin ya. Böyle olmaz ki.
Burada rahat 5-6 kişi daha vardı. Ohohoho!
Oy, iki tane Victor Reis aynı yerde.
Ya mermi mermi değişmiyor. Hadi değiş lan. Ay senin gibi oyunun ben var ya ya. Allah benim cezamı vermesin. Nasıl vuramıyorum? Çok kill kaçırdım ya arkadaşlar.
Kaç kilim var?
Gülüm 12 killim var.
Benden öndesin. Nasıl az kilim var senin ya?
Şimdi bakın 5 kişiyi bir anda öldürün mü? Sizi görmedim mi sandınız lan? Develer.
Güzel gidiyorum ama yetişemeyeceğim gibi.
Kaç kişi geldi oradan bana? 2'ye.
Neredesiniz ya?
Bum! Kafası yarıldı. Gülüm kaç killim var?
Aşkım az ya. 9.
9 ne ya? Ben oyunu bitirmişim, sen bana 9 diyorsun.
Of. Nasıl buluyorsun sen? Ben anlamıyorum.
Valla önümde dolaşıyor. Öyle ekstra bir çaba sarf ettik mi arkadaşlar? Bulmak için. Yo.
Benim önümde kimse dolaşmıyor valla.
Buradan da en az bir iki kişi çıkar mı yoksa ya şurayı temizledi mi? Bu saklanma çok hızlı biter.
Var ya, ben bu tarafa gelecektim. Lan.
Nerede reis? Öyle sen lan falan dediğine göre.
Güzel.
Beyler çatılara geliyorum. Çatıda olanlar varsa ayak sesi verebilir.
İki kişiyi aynı yerde buldum.
<laughs> Yani şu tam önünde biri var.
Nerede? Oy, burada çok kişi var.
Monster da gitti. Bu çiçeklerin arasından görmek çok zor ha. Hele bir de pembe kıyafet falan giydilerse.
Ağaçlara çıkmışlar.
<gasps> Anasını aşağı düşmeseydim keşke be. Gülüm kaç kill?
13.
13 mü? Senin iki katının ben neredeyse.
Sen ciddi misin?
Vallahi.
Her yere RPG atıyorum. Ama daha kişi var.
Var var alabilirsin ya.
Ben bu tarafa gelecektim. Ben hata yaptım.
Tutun lan oraya. Kardeşim sakın kıpırdama.
Oy, nereye girmiş?
Sakın kıpırdama.
Biri kaydırağın içine girmiş. Ne? Biri daha girmiş.
Oğlum sen benimle oyun mu? Tamam, Mert de elendi. Kaldı 10 kişi. Benim 22 kilim var gülüm bu arada.
Benim de 15 kilim var bu arada.
Şunların arkasında kesin birileri var. Allah Allah, nerede ya bunlar?
Çok zorlaştı.
İlginç.
Bence var ya ağaçlara çıktılar.
Chat ne diyorsunuz ya? Nerededir bunlar?
Yer değiştirdiler büyük ihtimal bize göre. Ulan Heso. Gittin Geblo Reis'e mi öldün?
Bravo gençler, bravo. Ya oğlum gördüm gördüm. Ben sizi test ediyorum la. Hani yayında dikkatli misiniz değil misiniz ona bakıyorum ya.
Yok, kimseye bulamıyorum aşkım.
Chat bravo. Kaldı son 8 kişi. Benim bu gözlerden kimse kaçabilir mi ya? Utku güzel GTA 5 haritaları buldu mu yeğenim? Yok kimse. Kaldı 8 de bunları bulmak biraz zor olacak ya, sana diyeyim.
Çatıya falan çıkmış olabilirler.
Gülüm 8'de 5 kill al, seni kazandı sayayım mı?
Harbi mi?
Vallahi. Bunun arkası kesin dolu mu değilmiş.
Oğlum neredesiniz lan? İpucu verin.
Kancı yok ya. Kancı olsa çok hızlı bulurduk da.
Ben bunları nerede biliyorum aşkım.
Zorlanmaya başladık sanki.
Bir dakika ya. Nasıl vuramadım?
Ayak sesi mi verdiler? Geliyorum. Biri oradaysa 3'ü 5'i de oradadır.
Yok yok yok. Ayak sesi falan yok.
Havayı karartalım mı? Daha da zorlaşsın.
Aşkım lütfen buradan gider misin?
Ben yanında değilim ya, aramızda 100 metre var gülüyor.
Git tamam yanımdan.
Çatılarda ya bunlar. Beyler çatıya çıkıyorum.
Şu an var ya.
Bu saatten sonra sadece çatılara bakacağım, haberiniz olsun. İnebilirsiniz yani çatıdan.
Öyle bir yer buldum ki şu an.
Ay Allah cezasını, buraya niye çıkmadı?
Lan nereye kayboldunuz Allah için ya? Şimdi buradaydınız.
1. 8'de 5 bulacaktım.
Evet. 4 tane daha kill alman lazım.
Alacağım.
Burada var ya kesin biri var ha.
Kör oldum. Kör oldum. Lan burada en az 2 kişi gördüm. Aşkım alma o killeri.
Kantin dolu reis. Bir kişinin ayak sesini duyuyorum.
Yok ki kantinde kimse.
Nasıl yok? Yanından geçiyorsun gidiyorsun görmüyorsun. Kaldı 5.
4 bulmam lazım. Bu 5'ten 4'ünü bulmam lazım.
Nereye saklandı lan bu 4 kişiye? Herkesi çok hızlı bulduk ya.
Sen hızlı buldun. Son 4. Son 4 kişi.
Bunun tepesine olsam ben çıkardım ama çıkılmıyor herhalde, yok. İçine de girilmiyor. Var mı yanından falan geçtiğim ya? Kaydırak info. Kaydırağa baktık yeğenim. Kaydırakta kimse yok.
Kaydırakta 2 kişi aldım ben. Yok bunlar ortada bir yerde biz göremiyoruz.
Ben okulun içini fazla dolaşmadım ha. İstiyorsan gir dolaş.
Ben dolaştım aşkım. Kimse yok.
Yan yana mı peki?
Lan!
Aha.
Oy!
Neredeymiş?
Okulun içinde.
Dedim sana reis.
Son 3. Son 3 kişi daha bulmam lazım.
Okulun arkası. Okulun arkasına geçiş yok ki ya. Bence nerede biliyor musunuz mu? Durun durun hızlıca bulacağım. Gülüm sen hatayı nerede yaptın biliyor musun? Çatıya çıkmayarak yaptın.
Nerede?
Ben olsam kantinin çatısına çıkardım.
Değil mi?
Köşelerdekilere bakardım.
Ben hatayı evlerden başlayarak yaptım. Bulacağım ya. 3 kişi daha bulursam kazandım bak.
Tamam reis tamam, problem yok. Ama artık çok zor.
Oha. 2 1.
Son 3 kaldı. Bu üçünü de bulman lazım.
Ya aşkım beni öyle bir strese soktun ki başım döndü okulun içinde ya.
Beyler burası temiz gibi. Bence buradan bir ayrılmanın vakti geldi. Ağacın tepesine falan çıkabiliyorlar mı ki?
Vallahi kantinin oradaki ağaca çıkmışlardı.
Ah be, tutunsa var ya. Var mı kuşmuş bir şey ya? Son 3, son 3.
Üçünü de bulmam lazım.
Evlerin içi, şelalenin içi. Yok yok, şelalenin içi boş.
Baktım baktım.
Gizli bir oda falan var mı acaba?
E bunları bulamazsak ne olacak aşkım?
Bulacağız. Bulana kadar buradayız. Sahura kadar da sürse buradayız. Beyler.
Yer değiştirdiler ama bence bunlar ya.
Bence şu an hiç yer değiştirmiyorlar. Tam tersi. Ayak sesi vermemek için.
O zaman çatılardalar aşkım. Başka hiçbir yer kalmadı çünkü.
Ben şunun içine abi RPG atmadım değil mi? Bir saniye.
Her yere RPG attım. Atmadığım hiçbir yer kalmadı ya. Bu ne?
Ne oluyor lan?
Birini bulursan yandım.
Evet, oyun bug'a girer arkadaşlar.
Oy, buldum bir kişi daha. Son iki. Son ikiye bulacağım ya.
Sen nerede buldun az önceki çocuğu?
Yer değiştirmiş. Baktığım yerdeydi.
Son 2 var ya, imkansız. İmkansız, baktık yani her yere.
Aşkım yer değiştirdiler diyorum sana.
Ya değiştirse ayak sesini duyardık gülüm. Değiştirsin ne olacak yani?
Baktığımız yerlere bir daha bakacağız. Ulan iki kişi. Gelin bana ölün işte.
Allah Allah, burada kimse yok mu ya gerçekten? Hayret bir şey buradan.
Yok bulamıyorum. Başım döndü. Ağaca mı çıktınız? Nereye çıktınız?
Yani pes edebiliriz gülüm. Okulda diyorlar, okul yok.
Yok.
Beyler okul bitti bitti. Kantin tünel. Kantinde tünel mi var ya? Ne? He tamam dur bir dakika, ayıktım.
Ne demek kantin tünel?
Biz harbiden oraya bakmadık.
Yo, tünele baktık ya.
Ben bakmadım, dur.
Kantin tünel.
Hayır.
Aşkım çık.
Evet, şöyle birini de alıyorum ve senin
Ya aşkım ne kadar yamyamsın ya. Gerçekten yamyamsın ya.
galibiyetin imkansızlaşıyor.
Ya of ya.
Sona kalan kardeşimiz sahaya gelebilir. Buyur. O tünel yazanlar.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ne kadar yamyam gördünüz değil mi? Sırf ben almayayım diye var ya uçtu uçtu.
Nerede o çocuk gülüm?
Aşkım sus ya. Sus.
Yeğenim neredesin?
Neredeysen de çıkma lan.
Gel göster bakalım neredeydin? Okulun içinde ya.
Hadi lan buradan 10 kere geçtim.
Köşede oturuyorum dersen ben de inanmam ha. Tamam. Aa bak bu odalara ben gelmedim.
Ben baktım. Hiç atma. Buraların hepsine baktım kardeşim.
Bakmadım. Ben bakmadım şahsen de seni bilemem.
Aa, buraya bakmadım. Odaya girdim.
Günün birincisi saklambaçın kazananı ismi neymiş? Din Ali. Yayınlarımızda ilk defa görmüş olduğumuz bir isim. Belki katılıyordur da. Turnuvalarda ya da saklambaç haritalarında falan galibiyet olarak ilk defa gördük. Tebrik ediyoruz Ali kardeşimizi.